Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Evet.
Roblox'ta bir oyun oynayacağız.
Hmm, hangisini boyasak?
Tabii ne oynayacaksak. Yanımda da şey var, Zehra var.
Boyayalım. Arkadaşlar ben de kendim videomu çekiyorum. İkinci videom aslında e, birinci videomda uğursuzluk geldi. Annemin biri aradı. Ben annemin telefonundan oynuyorum. Beni de izleyebilirsiniz. Kanalımın adı Bulut Ailesi.
Evet arkadaşlar, şimdi
Emirhan'ın da çok güzel videoları var. İzlemeyi unutmayın.
yani benim videolarım çok güzel ama yani şimdi sesim bebek gibi geldiği için dalga geçenler olursa küserim.
<laughs> Niye dalga geçsinler?
Ama bazıları dalga geçebilir.
Boyamadım arkadaşlar.
Neyse.
Sevmedim.
Ne oyunu? Saklambaç oynayacağız Roblox'ta.
Sizle şimdi bir oyun yükleyeceğim. O oyunu da oynayacağız. Ee, yüklemeyelim.
Arkadaşlar. Şimdi Roblox oynuyoruz.
Şuralarda olması lazım.
Roblox'ta
Evet, burada.
şey
Buradan size hmm,
hmm, şey oynayacağız. Saklambaç oynayacağız.
oyunlar diye yazıyorum. Arıyorum.
Saklambaç. Ama ben oyuna henüz başlamadım.
Su var ve geliyoruz.
O yüzden de birilerini izlemem gerek.
Teacher'da yükleme yapıyor.
Ben çok yaşlı biriyim. Bakayım.
Evet. Bu yüklenene kadar ise bizler
Kardeşim bak. Bu bak. Bu bizi bulmaz, tamam mı? Tamam.
biliyorsunuz ee, neye girsek? Şuna giriyoruz. Hmm. Açılıyor arkadaşlar. Bir saniye.
One, three, five.
Bu e, bilenler vardır aranızda. Böyle internetsiz bir oyun. Köyde internet olmadığı için bu oyunu oynardım ben.
Ray ray ray.
Kardeşim yüklemişti. Ben hiç sevmezdim.
O sırada ben uyurum.
Ama şimdi çok seviyorum. Ama oyun yüklendi sanırım arkadaşlar.
Hey, my name is where to what the way way.
Çık. Çıkalım mı? Evet. Oyun çok az bir şey kaldı yüklenmesine. Arkadaşlar ben aslında bu e, şey bu videoyu Subway Surf'u oynamak için girmiştim. Ama bir baktım Subway Surf yok. Ben de sizi eğlendirmek için o oyunlara girmek istedim ama yandım.
Bu ne biçim şarkı ya? Sevmedim seni. Ya dur ya, dur ya.
En zor seviyeye gelmişiz arkadaşlar.
Ya dur ya, uf ya.
Bilmiyorum.
Uf.
Şimdi Ve oynuyoruz.
Şimdiden hiç kimsem olmayacak arkadaş. Bir tek o arkadaşım ya.
Emirhan beni taklit ediyor arkada.
Hayır, taklit atmıyorum. Filmi çekmeye çalışıyorum. Saklambaç.
Saklambaç filmi mi?
Neyse ben de saklanayım şöyle.
<laughs> Film çekiyor arkadaşlar.
Hi, hi, hi. Ve ve o sırada ben de o oyuna başlarım.
Emirhan'ın bilmem kaçıncı videosu. Sen de oyuna başlarsın. Pekala ama yüklenme bitti.
Filmin arkadaşlar bu arada da is, bu, filmin ismi Squid Saklambaç.
Squid Saklambaç. Öyle bir oyun mu olur?
Hayır, filmin ismi.
Film. Film.
Hani Squid Game, Squid Game, Squid Game'in saklambacı bu.
Bir de film, oyun da değil. Ay Squid Game'e benziyor aynen. <laughs> Yükleniyor arkadaşlar. Bu kız çok güzel, pink.
Aa, oyuna mı başlıyoruz?
Ee, Emirhan'ın Emirhan bunun videosunu çekmişti.
Evet.
Ben de vardım yanında. O zaman ilk videomu çekmemiştim. Yeni çekmeye çektim. Ben sekiz yaşındayım.
Aha. Aha yeni başladık.
Tamamdır.
Kaç lan? <laughs> Bay bay yaptım adama.
Evet.
Adam kesin ezik bulmayacak beni.
Ayarladım.
He.
Oynamak için dokun. Evet biliyorum.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar şimdi yeni başladınız diyelim. Sizi böyle yönlendiriyor. Eğer yapamazsanız polis sizi yakalamıyor. Çünkü en çok oldu baş.
Kaç kaç.
Az oldu başlayalı.
Arkadaşlar. <laughs> Kaçıyorum ben.
Evet arkadaşlar böyle oynuyoruz.
Herkes kaçsın. Oh.
Bu arada bu oyunun gerçek hikayesini Emirhan anlatmıştı. Emirhan'ın videosunu izlemeyenlere ben anlatayım. Ee, şimdi bir çocuk trenleri çiziyordu. Arkasından polis geliyordu, düdük çalıyordu. Bu çocuk kaçmaya çalışırken trenlerin altında kalıp sıkışıyordu.
Hani? Saklandım.
Babası da ee, onun için bu oyunu yaptı.
Saklandım. Saklandım. Saklandım.
Yapraklar yapraklar topluyorsun beş tane.
Çok mutluyum. Bakayım nerede?
Sonra sana buradan iki anahtar ödülü falan veriyor.
<laughs>
iki bin Y T L para falan veriyor.
Çok mutluyum.
iki bin milyon T L falan.
<laughs> Ay çekil öpeyim ayol.
Bunu da veriyor arkadaşlar.
Ha sana ne?
Çok güzel bir oyun.
Sen benim arkadaşımdan boşanmışsın.
İşte böyle bir oyun.
Ya ama o da gıcıktı. Ben ne, ne gıcığı ya?
Emirhan ne yapıyorsun?
Ya fakiriz diye geldik. Senin dert ettiğin şeye bak, doğru değil miyim ya?
<laughs> Fakirmiş Emirhan arkadaşlar.
Hayır, herkes fakirdir. Squid Game filmi. Para almak için oraya.
Doğru söylüyorsun.
Squid Game oynadığını sanıyor.
Ama film çekiyor.
Squid Game'in benzeri.
Film. Film çekiyor.
Tamam, sen de sus o zaman.
Squid saklambaç.
Squid saklambaç. Ee, Emirhan'ın videolarından bir tanesini izledim.
<laughs>
Gerçekten çok komik arkadaşlar. Siz de umarım gülmüşsünüzdür.
Acaba acaba nerede?
Hani böyle bir tane şey var, adam veya kadın öldürüyor sopayla, sonra iple çekiyor.
<laughs> Ay. E nerede lan bu? Aa, ben sıkıştım biraz.
Bir şeyin içine koyuyor.
Oh, oh, oh. Ben ayı oldum. Ayıyım, sizi yakalayacağım.
Öyle bir video çekiyordu.
Oh, oh, oh. Oğlum bu ayı gemi yoksa Squid saklambaç mı?
Çok ilerlediğinizde böyle bir şey çıkıyor karşınıza.
Sizi öldüreceğim. Acaba siz neredesiniz?
Bakın size bir şey göstereceğim.
Sizi bunu öldürmek için sabırsızlıyım.
Böyle giriyorsunuz.
<laughs> Etinizin tadı çok güzel ama.
Girince bunu seçmek için böyle giriyorsunuz.
<laughs>
Bir tane açtım. Oo, bu geldi.
Aa, geliyor.
Almayacağım. Bakın bu hali, bu hali. Bu kızı ben görüntüledim.
Oğlum bundan mı korkacağız ola biz? <laughs>
Bakın burada görüntülü.
Sesi duyuyor ben.
Şimdi bunun bu haline bakın, çok çirkin.
Sen anca nesini duyarsın?
Bu biraz bilgili duruyor.
Ayo.
Bu en güzeli ama.
Kız intihar etti.
Aldım arkadaşlar kızımızı.
Kız neredesin kız?
Bununla oynuyoruz.
Ee, Squid saklambaç.
Bunu da bir iki kere daha oynayalım ve kapatalım videomuzu.
En sevmediğim oyun saklambaç. Şaka şaka. Ama öldürücü saklambaç.
Bu oyunda yanalım bu kızla biz.
Habali Londra.
Sonra da kapatalım.
<laughs> Ve o sırada ebe. <laughs> Neredesiniz la, sizi yiyeceğim. <laughs> Ben ayıyım çünkü ayı kostümü giyindirdiler.
Evet. O yukarıdaki Happy sözcüğünü e, tamamladığınız zaman benim demin topladıklarımda o zaman sizlere ödüller geliyor.
Hom.
O ödüller gerçek hayatta değil tabii. Oyunda. Şimdi e, bakın başınızı çarptınız. P harfi. Aldım. Yukarıdaki Happy'nin P'sini söylediğim çıkıyor.
A, O, I, O, I, A, I, O.
Masamız falan var. Paraları topluyoruz. Tabii gerçek hayatında böyle şeyler yoktu.
Başkaları kokusu diyorum. Emirhan'ı öldürdüm.
Kaykaya falan binmiyordu. Babası çocuklara böyle eğlendirmek için yapmış, eklemiş bunları.
Ve o sırada yine rüya görmüşümdür. Aslında ebe benmişim. Sadece halüsinasyon görmüşümdür.
Ama ben olsam hiç öyle bir şey yapmazdım.
Ben, ben miydim ebe? Huh, halüsinasyon gördüm.
Evet arkadaşlar. Burada kapatalım.
Neyse ben de gideyim bari. Hulum lum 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 hulum lum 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 hulum lum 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 hulum
İlk videomdan görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
lum. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bye bye.